Efendim, Kahramanmaraş bu sabah deprem kabusu yaşadı. Merkez üssü tıpkı çifte felaketteki gibi Pazarcık'tı. Çevre illerde de hissedilen 5 büyüklüğündeki sarsıntı korku ve panik yarattı.
Dipten gelen dehşete kimi iş yerinde,
Şubat'ta olduğu gibi aynı o şeyi hissettik.
kimi berberde yakalandı.
Biraz panik yaşadık. Dışarı çıktık.
Bayağı korktuk yani.
Kahramanmaraş bugün saat 9.31'de 5 büyüklüğündeki depremle sallandı. Merkez üssü yine Pazarcık'tı.
Bir baktık vurunca zaten biz dedik ki eyvah dedik, gidiyor. Yine aynı şiddeti birdenbire arttı.
Herkes kendini panikle dışarı attı. Çifte felaketin korkusu hala akıllardaydı.
6 Şubat'ın zaten korkusunu atamadık.
Neyse ki depremde can kaybı ya da yaralı yoktu.
Allah bir daha milletimize, vatanımızı bir daha göstermesin.